Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün Pelin'i korkutacağım. Onun evine gizlice gireceğim. Saklanacağım. Ondan sonra sesler falan açacağım. Korkutacağım onu. Çok güzel olacak. Çok eğleneceğim. Neyse, onun öncesinde bir şey daha söylemem lazım. Şu an evde yoklar. AVM'deler çocuklarıyla beraber ve Emir de olmayacak. Çok güzel olacak. Neyse, uzatmadan geçelim. Bu arada kameramanım, yani işbirlikçim de kocam. Canım kocam. Evet arkadaşlar, merhaba bu arada. Neyse, daha fazla uzatmadan evden çıkalım o zaman. Orada görüşürüz. Aa, arkadaşlar durun durun durun, gitmeyin hiçbir yere, ayrılmayın. Ben de gitmedim zaten. Bir Pelin'i arayalım, ona göre şey yapacağım, ben sizle beraber konuşacağım. Durun bir telefonu getireyim. Evet, telefonu aldım, şimdi Pelin'i arıyorum. Alo Pelin. Alo.
Alo efendim abla.
Neredesiniz?
Sesin gelmiyor.
Neredesiniz?
Ha şeydeyiz, AVM'deyiz.
Ne zaman geleceksiniz?
Bilmiyorum, eve bir geçeriz bir 3 2 3 saate. Bilmiyorum, bir saat de olabilir.
Oha lan. Neyse tamam, hadi görüşürüz.
Çocuklara bağlı.
Hadi bay bay.
Niye aradın ki?
Dedim ne yapıyor ne ediyor, bir hatır sorayım dedim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir saat falan gelirim diyor. Neyse biz o zaman gidelim. Arkadaşlar bu arada ben Emir'den daha önce anahtarı almıştım. O yüzden kolaylıkla girdim. Şimdi küçük GoPro'larımızı yerleştireceğiz. Elimizde de böyle küçük kameralarımız var. Durun, bir tane daha vardı. Evet. Şimdi iki tane buraya yerleştireceğiz. İki tane de diğer odalara yerleştireceğiz. Neyse çok uzatmayayım. Şunu şuraya koyacağım arkadaşlar. Önceden ben planladım bu arada. Onu da söyleyeyim. Ay çok korkacak ya. Kıyamam. Neyse çok korkarsa falan, evden kaçma falan kalkarlarsa o zaman bitirmek zorunda kalırım. Bu arada onu da oraya koydum. Orada yani. Evet, <laughs> devam edebiliriz. Başka bir yere koymayacağım zaten, o her yeri çekiyor. Şimdi sen kocacığım, canım kocam, şu bizi çekeni ver. Diğerini de git üst kata koy gel. Tamam, ben halledip geliyorum. Güzel yerlere koy. Tamam tamam. Kocişkom da gittiğine göre arkadaşlar ben saklanacağım yeri düşünebilirim. Acaba aşağıya mı saklansam, üst kata mı saklansam? Zaten ben habire yer değiştiririm, merak etmeyin. Ay bura çok güzel. Kız buraya saklanabilirim. Bunu bir aklımda bulunsun, bura benim. Neyse düşüneceğiz onu. Evet, gelin bakalım şurada saklanacak yer arayalım. Ay korktum lan, gel lan. Ne bekliyorsun orada cin gibi? Geç şuraya. Gel arkamdan, kuyruğum çek beni, gel. Arkadaşlar şimdi ben saklanacak yer arıyorum ama gerçekten nereye saklanacağımı bilmiyorum. Bekleyin, ben bir saklanacak yer bulayım, size döneceğim. Aşağı mı saklanayım, yukarı mı? Yukarı saklan bence. Aşağı inersin sonra. Hayır be, aşağıya saklanacağım. Onlar zaten gelince burada oturup çocuklarıyla falan süt bir şeyler falan yerler, içerler, televizyon falan izlerler. Tamam tamam, ben buldum nereye saklanacağım. Gel be. Gel lan. Ay, ne bağırıyorsun be? Geliyorum. Bak bak, bura nasıl?
Bak çok, Allah'ım hiç görünmüyor ne sen. O zaman aşkım ben böyle burada duracağım. Sen de bunu benim üstüme iteceksin. Olur mu? Hayatım ben nasıl iteyim sen onun üzerine? Neyse tamam geç ya. Öf, bıktım be senden. Hadi. <laughs> Hadi it şunu kaslı kocam. Aşkım dur, bunu unuttuk. Ay ne oldu gene ya? Bak bak bunu unuttuk. Bunu yerleştirmem lazım. Arkadaşlar gelin gelin siz boş verin benim kocişkomu. Orada otursun. Bekleyin, bunu şimdi çok güzel bir yere koyacağım. Aşağı yok. Üst kata koyup geliyorum arkadaşlar ben bunu. Hayatım üst kata çıkarma çıkarma. Ay ne oldu be? Ne geliyor? Şuraya koy şuraya. Ay benim kocam çok yaratıcı ya. Neyse tamam gel gel gel. Korkuyorum lan ben bunların evinde. Çok ürkütücü bunların evi. Hadi hadi sen şunu it. Tamam dur. Öyle kolay olmuyor. Arkadaşlar ben burada kaldım. <laughs> Neyse hadi sen de koçişkom git artık, gelirler birazdan. Tamam tamam ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ay kamera kaldı. Dur şu kamerayı da bir yere koyayım. Şey olmasın. Dur bahçeye koyayım da seni çeksin. Nereye koyabilirim ya? Şunu alayım da. Şöyle sanki biri koymuş gibi yapayım. Ef. Heh, tamam tamam. Hadi ben gidiyorum. Korkmazsın değil mi? Korkmam korkmam. Hadi git. Tamam hadi görüşürüz.
Oğlum inşallah istediğin şeyleri bulabilmişizdir. Bulduk anne bulduk. Çekil ben açayım. Ya hem ben niye taşıyorum bunun sepetine? Heh. Girin hadi girin. Uf al be poşetini. Senin tacın karışmış araya canım, al. Öf. Çocuklar bir günde kavga etmeden gidelim şu eve ya. Işıkları açın hadi, korkuyorum. Tamam anne dur. Ay heh açtım. İleridekileri de aç kızım. Hadi girelim. Durun anahtarı bırakmadım. Şu poşeti de bırakayım, elimde taşıyamayacağım. Oğlum bari asansörü bırak. Çıktığında götürürsün. Uf anne akıllı mısın? Nesin sen ya? Tövbe estağfirullah. Şunu şöyle koyayım. Ben televizyon izleyeceğim. Kızım elindeki tablet. Hem ben de size yarın için yemek hazırlayayım hadi. Valla ben de televizyon izleyeyim. Al oğlum. Şimdi ne yapayım size? Ne istiyorsunuz?
Geldiler arkadaşlar, geldiler.
Ne yapıyorum? Ne yapayım size? Ne istiyorsunuz yemekte? Anne bir ne yapsam böyle bir karnıyarık yapsana. Yok. Anasının gözü, nasıl yapayım onu ben şimdi? Bir mercimek çorbası yaparım ama. Ay çok severim mercimek çorbası, ne olur. Ya anne ben sevmiyorum. Olsun kızım, yiyeceksin artık. Karın doyuruyor mu? Doyuruyor. Nerede benim tencerem? Hı.
Arkadaşlar ben şimdi başlasam mı yoksa biraz vakit geçtikten sonra mı başlasam kararsız kaldım. Galiba biraz vakit geçtikten sonra başlayacağım çünkü şimdi şüphelenmesin.
Ya da patates kızartacağım çocuklar. Üşeniyorum şu an mercimek çorbası yapmaya. Hem önce gideyim üstümü değiştireyim. Böyle çalışamam. Ay ben de değiştireyim. Ben de. Çocuklar kardeşinizi de almaya gideceğiz birazdan, tamam mı? Ya anne sen niye ona teyzemleri bıraktın ki? Kızım gezmeye gidiyoruz diye nasıl götüreyim el kadar çocuğu? Tamam hadi. Hem ışık açın, korkuyorum. Açtım anneciğim, açtım hadi. Tamam. Annem ben yatıyorum ya, çok uykum geldi. Tamam oğlum, al şunları da. Teşekkürler annem, iyi geceler. Ay tosunum benim. Anne ben de yatayım ya, uykum geldi de kapı çalıyor sanki. Tamam bakarım şimdi anne. Annem bakarım şimdi, sen hadi yat. Şunu bırak hadi, iyi geceler anne. Ben senden giyineyim anneciğim lütfen. İyi geceler anne. İyi geceler kızım, iyi geceler. Ben şu kapıya bakayım, kimse teyzen herhalde. Ay kim bu ya, Allah Allah, ısrarcı. Kim o? Kimse yok. Nasıl hala çalıyor kapıyı? Neyse. Of, televizyon izleyeyim bari azıcık. Ay dur kendime kahve koyayım. Ne oluyor ya? Kim var? Ay neyse şuranın kapısını da kilitleyeyim. Uf, ne oluyor bugün bu evde ya? Emir gelse bari. Çocuklar da uyudu. Ne yapacağım? Ne oluyor ya? Allah Allah. Kim bağırıyor? Korkuyorum ya. Uf. Bir dakika. O neydi? Bunu niye buraya koymuşlar ya? Aa, neyse şu kamerayı alıp da yerine götüreyim bari.
Ablamı arayayım bari, ne yapayım, korkuyorum. Bir dakika. Önce Emir'imi arayayım, ablamı. Bir dakika, ablamı arayayım. Alo, açmıyor. Uf, ne yapacağım? Alo? Hayatım bir şey mi oldu? Ah! Uf, anneciğim hadi gelin aşağıda beraber oturalım ya. Uf, anne ne oldu ya? Ya çocuklar duymuyor musunuz? Anne neyi duyacağız ya? Of, duymuyor musunuz kızım ya? Ya ben korkuyorum, siz çocuk başınızda korkmuyorsunuz ya. Ya çocuklar gelin gidiyoruz. Ya anne boş ver, çıkalım yukarı işte uyuyalım ya. Ya kızım korkuyorum diyorum, anlamıyor musunuz ya? Anne biz hiçbir şey duymuyoruz. Sen kafandan mı uyduruyorsun? Evet anne biz bir şey duymuyoruz. Of. Kapı çalıyor. Evet kapı çalıyor. Ben çocuklar kapıya bak. Ay, pardon. Anne biz uyuyoruz. Ya çocuklar gitmeyin, kalın işte, durun. Uf, tamam hadi gidelim içeri ya. Ya çaktırmasana, niye sen kapı çalıyormuş gibi yapıyorsun? Ama çok gerçekçi. Uf, sen modu bozma. Uf, İnşallah Emir gelmiştir ya. Of, kimsiniz artık, yeter ya, yeter. Ay, ya gerçekten. Ya babanızı da arayayım. Of. Alo efendim hayatım. Emir neredesin? Ne zaman geleceksin? Benim işim uzar ya birkaç saat. Ya Emir hızlı gelsen, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, hemen hızlı hızlı gel ya. Hayatım yani buradan oraya kaç saat yol var, nasıl geleyim? Of tamam tamam hadi görüşürüz. İyi bak kendine. Tamam hayatım hadi öptüm, görüşürüz. Ya çocuklar uyansanıza. Ya kızım anneciğim uyansanıza, korkuyorum ya. Uyanın. Of. Of. Ya yatmaya mı gitsem acaba? Korkuyorum. Of anneciğim uyanın. Anne gitmesin ya. Ya çocuklar kalkın diyorum, anlamıyor musunuz ya?
Ya kalkın diyorum hadi, korkuyorum. Gidelim hadi ya. Ya gidelim hadi lütfen. Anne nereye gideceğiz gecenin bu saatinde ya? Teyzenize bir yere gideriz hadi lütfen çocuklar. Of yeter çocuklar, korkuyorum diyorum, hadi kalkın gidiyoruz ya.
Arkadaşlar gidiyorlar. Bir dakika, kameraları almam lazım. Bir dakika gidiyorlar. Bir dakika ya. Gidiyor.
Hadi çocuklar çıkın gidiyoruz ya. Ya teyzene bir yere gideriz işte oğlum.
Pelin, Pelin durun.
Ne oldu ya? Abla. Ya niye gülüyorsun? Ne oldu ya? Sen yaptın. Ya çocuklar. Ya gerçekten size küseceğim ya.
Hadi geç geç sakinleş. Ay nasıl korktun ama.
Ay anne nasıl korkuttuk ya.
Ay evet ya.
<laughs> Ay nasıl korktun ya.
Çok eğlenceliydi ama. <laughs>
Ya gerçekten değdim bunları yaptınız. O kadar bağırdım ya.
Ama çok eğlenceli değil miydi?
Benim sesime yazık değil mi ya?
Söyle söyle. Kameraları söyle duygularını. <laughs>
Kötü hissediyorum. Bunun öcünü alacağım.
Alamazsın. Arkadaşlar ben çok eğlendim.
Hadi biz gerçekten yatmaya gidiyoruz anneciğim.
Ay çocuklar siz gidin gidin hadi.
Görüşürüz. Hadi iyi akşamlar.
Pelin ama komik değil.
Hayır değildi. Sen benim yerimde olsan.
Ay hemen sesini değiştirme şu ses tonunu. <laughs> Hemen korkunca ses tonu değişiyor bu arada arkadaşlar. Bu arada ben hepsini başından beri planladım. Kocam biliyor, çocuklar da biliyor. Benim kocam, benim çocuklarım.
Oha.
Herkes biliyor.
Ya ben de diyorum çocuklar niye bu sesleri duymuyor?
Ay çok kötü. Ben olsam var ya evden ilk sesi duyduğumda kaçarım.
Şey o sesleri nasıl çıkarttın? Oradan buraya telefon sesi yetişmez ki.
Şey ya. Nerede o? JBL.
<laughs> Ay mikrofon işte.
Aynen mikrofon. Üst kata koymuştum. Üst kattan buraya da bayağı ses geliyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Ben de telefonumdan öyle sesleri açtım. Bağladığım için. Eyvallah. Ama çok çok güzeldi.
İyiymiş.
Çok eğlendim.
Bir reklam çıksaydı.
O zaman kötü olabilirdi. Ay neyse. Çok korkuttun ama değil mi?
Yok ya ne korkması.
Ama sen var ya bir ara böyle burada kafayı yedin geldin dışarı falan baktın ya, ben orada gülmemek için kendimi zor tuttum.
O kamerayı da siz koydunuz değil mi?
Evet ya. Onu niye aldın?
Ben de diyorum. Bilmiyorum kamera soğukta bozulur dedim.
Neyse arkadaşlar.
Çocuklar koymuştur diye falan.
Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar eğer 200 ay ne 200'ü 150 like ya da 100 like gelirse ablama devamını çekeceğim.
Abone olun. Abartma.
Öcümü alacağım. 100 like istiyorum sadece. Sadece 100 like.
Arkadaşlar 100 like atmayın. 50 like falan atın işte. Neyse bu arada bir şey daha söylemem lazım. Neydi ya? Bir dakika. Abone olun ha. Bizi bir 15.000 yapın artık.
Evet bir 100 bin olalım, bir plakajımız gelsin.
Oha abart. Bir 15 olalım da ondan sonra arttırırız onu.
Neyse hadi hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
İyi geceler.